Merhaba arkadaşlar. Bir karavan tanıtım videosu çektik. Ama tabii biz karavanımıza bazı artı ilave ee, şeyler yaptık. Hani bunlarla ilgili de bir bilgilendirmek isteyeyim siz istedik. Onunla ilgili bir video çekeyim dedim. Şimdi biz karavanımızı aldığımızda güneş enerjisi yoktu. Güneş enerjisini biz kendimiz taktık. Bakın burada bin beş yüzlük bir panel. Bunu poliüretan silikonla rahatlıkla yapıştırabilirsiniz. Biz orijinali del, delmek istemedik tavanı. Bu şekilde böyle bir düz durması için platform yaptık. Bu şekilde düz duruyor. Kablosu hiçbir yeri delmeden, orijinal kasanın delmeden bu şekilde götürdük. Aşağıdan, karavanın altından, evet, akümüz burada. Varta'nın yüz amperlik bir aküsünü kullanıyorum. Sulu akü. Ee, kablomuz bu şekilde geliyor, güneş paneli. Buradan içeriye giriyor. Ama biz e, güneş panelinin kontrol ünitesini içeriye koyduk. Hani burada ola ki yağmur vesaire bir su girişi olur, cihazı bozarsa diye garanti aldık. Bu aküyü komple iptal eden anahtarımız. İçeriye elektriği komple kapatıyor. Güneş panelimiz böyle. Güneş panelinin kontrol ünitesi de oradan buraya giriyor. Bu panelde zaten güneş güneş panelinin ve e, akünün bağlantı yerleri e, şekil olarak gösteriliyor. Artısı eksisi var. Yani bağlantısı çok kolay. Rahat bir şekilde bağladık. E, invertörümüzü da içeriye aldık. Bunlar eskiden dışarıdaydı. Sadece bunları takmak için kasayı delmemiz gerekti. Evet, bu şekilde. Burada başka malzemelerimiz de var. Sadece bunun için deldik. Onun dışında kabloyu yukarıdan ve kasanın altından geçirip öndeki akü odasına kadar taşıdık.
Bu yaptığımız bir ilaveydi. Onun dışında e, şimdi şu anda kış ayındayız. Bakmayın hani deniz kıyısında çekim yapıyoruz ama kış ayındayız. Ocak ayındayız. Neyle ısınıyoruz? Webasto'muz var. Webasto ile ısınıyoruz. Webasto'muz dizel ısıtıcı. Yalnız e, Webasto ilk ısındığı zaman biraz fazla akım çekiyor. E, fazla akım çektiği için biz onu on iki volta, yani on iki voltu iki yüz yirmi volta yükselttim. E, inverterla ve on iki volt adaptörle e, Webasto'ya bağladım. Yoksa diğer, eğer direkt aküye bağlarsanız on iki volt olarak Webasto ilk çektiği zaman aküden çok fazla yükleniyor. E, ve e, Webasto'nun, gerçi bizimki Dai yerli malı, yani Webasto dediğime bakmayın, Dai'nin Shava marka e, dizel ısıtıcısını kullanıyoruz ve bunun e, bir voltaj koruması var. Eğer on iki voltun altına düşerse kendini kapatıyor. İşte bu şekilde olmasın, on iki voltun altına düşmesin diye biz iki yüz yirmi volt bir adaptör alıp onu da göstereyim. Şurada iki yüz yirmi volt bir adaptör. Bu adaptörle on iki volta indiriyorum ve Webasto'mu o şekilde çalıştırıyorum. Bakın Webasto'muz burada. Bu hortumu, bu dizel tankı. Şunu da alayım. Evet, hortum buradan geliyor. Bu da Webasto'nun kendisi. Zaten şöyle plastik bir kutu şeklinde. Bunun bir ağzını karavanın içine direkt sıfıra sıfır bağlıyorsunuz. Bu da sıcak havayı üflediği hortum. Bunu tam ortadan deldik, ortaya yerleştirdik. Sıcak havayı tam ortadan veriyor. Başka ilavelerimiz, buzdolabı ilave ettik.
Black and Decker'ın bir buzdolabı. dokuz litre civarında haznesi var. on iki voltla çalışıyor. Çakmaklıkla çalışıyor aslında. Biz onu burada kullanıyoruz. Fazla yer kaplamadı. İhtiyacımızı da görüyor. Buzdolabımız da öyle. Su deposu zaten kendisinden geliyor. Suyumuzu buradan dolduruyorum. Buradan çeşmeden hortum da çekebiliyorum. Ya da e, şaşallarla, huni vasıtasıyla da suyumuzu doldurabiliyoruz. elli litre su deposu var. Hmm, başka ne diyebiliriz? Başka bir ilavemiz olmadı. Güneş panelini ve e, buzdolabını ilave ettik ve Webasto'nun Webasto'sunu taktık. Webasto'yla gelmiyor bunlar. Ve Webasto'nun çalışabilmesi için on iki iki yüz yirmi voltla çalışan on iki volt bir adaptör kullandık. Evet. Karavanımızı yeniden çekelim. Bu şekilde. Ayakkabılarımızı biz buraya koyuyoruz. Bunlar Ikea'da satılan ayakkabı kutuları. İki tane üst üste buraya tam denk geldi. Bakın Webasto'nun çıkışları. İşte bu orta sıcağı üfleyen. Bu da içeriden havayı çeken kısmı. Evet. Güneş panelimiz yüz beş watt. Ya o gün için çok fazla kullanım yapmazsanız yeterli kalıyor. Ama çok fazla yüklenirseniz akünüz yüz amperi iki gün içerisinde ya da üç gün içerisinde bitirebiliyor. Yani doldurmaya yetmiyor. O yüzden yani bir iki yüz watt panel olursa çok daha iyi olur. Biz de ilerleyen günlerde o şekilde bir ilave yapmayı düşünüyoruz. Bir de bu şekilde bir atkılar attık buraya. Buraya çeşitli eşyalarımızı ilave olarak bağlayabiliyoruz. Hem ayrı bir havalı bir görüntü sağladı.
Başka ilave olarak söylemeyi unuttum. Şimdi bizim lavabomuz zaten geliyor. Ama lavaboyla beraber gri su deposu gelmiyor Caretta'da fabrika çıkışında. Yenilerine bilmiyorum koydularsa ee, ama bizim bu bin iki yüz modelimizde yoktu. Ve biz onu biz kendimiz ilave ettik. Çünkü lavaboyu kullandığımız yerde, çeşitli yerlerde sular aşağıya dökülüyor ve çok kötü bir görüntü oluşturuyor çevredeki insanlar açısından. Biz bu şekilde bir plastik kutu aldık. Kutuyu aşağıya monte ettik. Bakın şurasında lava, e, vanası var. Bu kutumuzda olduğu zaman zaten elli litre o da. E, kendi su depomuz da elli litre burada. Evet, şöyle göstereyim biraz. Titreşimli oldu. Depomuz boşaldığında bizim gri su depomuz da dolmuş oluyor. Ondan sonra karettamızla herhangi bir e, işte yağmur suyu gideri olur ya da kullanılmayan doğa doğada bir yer olur. Oraya suyumuzu boşaltıyoruz. Çünkü bulunduğumuz yerde suyun boşalması, ayaklarımıza sıçraması ya da oturan insanların bizi o şekilde görmesi, aşağıda öyle hani onlar acaba işte tuvalet suyu mu, banyo suyu mu, ne suyu, lavabo suyu mu hani gibi düşünceler oluşuyor. O yüzden o kötü görüntüyü oluşturmamak için böyle bir depoda ilave yaptık. Evet, çayımız oldu. Çayımızı alalım. İçeriye geçelim.